Evet, merhaba arkadaşlar. Bu videoyu ilk defa çekiyoruz. Burada size maket yapımı ile ilgili detaylar, ipuçları vereceğim. Öncelikle kullanacağımız malzemeleri tanıtmak istiyorum size. Burada küçük bir maketimiz var. Bunu daha sonra tanıtacağım. Görmüş olduğunuz gibi küçük bir setimiz var burada. İşte maket uçak yapımında ve diğer maketlerde çok fazla ihtiyacımız olacak ürünler bunlar. Hemen cımbızlarla başlayalım. Welhais marka cımbız türleri var. 6 çeşit. Ben bunu internetten aldım. Çok rahat bulabilirsiniz. Şöyle göstereyim. Evet. 6 modeli var. 6 ağzı var. Burada aslında en kullanışlı olanı bu yüksek ihtimalle. Şöyle tekrar göstereyim. Güzel, gerçekten kaliteli. Fiyatı da uygun. Yanlış hatırlamıyorsam 60-70 TL arası bir şey aldım ben bu altılı seti. Daha sonra el matkabı aldım. Bu da bazı ürünlerde gerçekten ihtiyacımız oluyor. Delmemiz gereken maket yerlerimiz var. 3 milim, 2 milim gibi yerlerde çok ihtiyacımızı karşılıyor. Çok da ucuz bir şey. Yine internetten buldum bunu da. Burada da matkap uçları var. Görmüş olduğunuz gibi. Bu da oldukça kullanışlı ve işimizi gerçekten görüyor. Çok fazla çeşitleri var ama ben tavsiye etmiyorum. Aslında maket yapımının en önemli özelliklerinden, en önemli ürünlerinden birisi de yapıştırıcı. Aslında burada farklı yapıştırıcıları da var ama bu Revell'in Kontakta profesyonel maketler için yapmış olduğu bir yapıştırıcı. Görmüş olduğunuz gibi ucu var. Aynı zamanda çok kullanışlı. Metal ucu da var ama şimdi çıkartamadım onu. Şöyle yapayım. Evet. Bu metal ucu sayesinde zaten çok küçük parçaları güzel yapıştırabiliyoruz. Rahat yapıştırabiliyoruz, öyle söyleyeyim. Gerçekten cidden kullanışlı.
Daha sonra bir yan keskim var. Yan keski de bazı yerlerde çok ihtiyacımız oluyor. Aynı zamanda benim kalem, işte cetvelimiz var. Burada bu törpüyü tavsiye ediyorum. Bu aslında bayanların kullanmış olduğu bir törpü çeşidi. Bunu işte özellikle böyle küçük parçalarda maketin küçük parçalarını kopardıktan sonra kenarlarında kalan uçları törpülemek için kullanıyoruz. Oldukça faydalı, kullanışlı bir ürün. Bu da oldukça ucuz bu arada. İnternetten rahatlıkla bulabilirsiniz. Ve şöyle bir set aldım. Daha yeni aldım bunu da. Bu da kullanışlı. Çok kaliteli bir ürün değil ama işimi çok fazlasıyla görüyor. Bunu da maket parçalarını koparırken özellikle kırmamak, parçalar, özellikle küçük parçalar var. Bakın çok ince küçük parçalar var. Onları alırken kullanıyoruz. Uçlarını aldıktan sonra törpüyle de o yerleri törpülüyoruz. Bu sayede yapıştırmalarda veya birleştirmelerde bayağı bir faydalı oluyor. Bayağı kullanışlı oluyor. Maket yapımında kullanılan malzemeler olmazsa olmaz mandallar. Mutlaka tavsiye ediyorum. 4-5 tane yanınızda olsun. Daha sonra bu altındaki pedi görüyorsunuz. Oldukça kullanışlı bu. Bayağı da işimizi görüyor. İlk başlayanlar, yeni başlayanlar için bu görmüş olduğunuz set oldukça yeterli, oldukça faydalı. Kesinlikle işinizi görecektir. Ufak parçaları almakta, cımbızlar, işte yapıştırıcısı. Burada boyalar var ama boyalarla ilgili bir sonraki videomda detaylı anlatacağım, bilgi vereceğim. Ayrıca bir sonraki videoda bu görmüş olduğunuz Revell'in yine 3. seviye 1'e 144 ölçekli bu savaş uçağını yapacağız. Ölçekler çok önemli arkadaşlar. Daha sonraki videolarımda ölçeklerle ilgili de ciddi bilgi vereceğim. Ama yeni başlayanlar için 3. seviye, 2. seviye, 1. seviye lütfen bunlara dikkat edelim ve ölçeklere dikkat edelim. Bu gibi ürünleri genellikle internetten alıyoruz çünkü. Ölçeklere dikkat ederseniz ürün geldikten sonra beklentinizi karşılamazsa üzülmeyin. Hemen örnek vereyim. Başka bir ürün daha var önümde. Bu da Bir saniye şöyle yapalım. Bu da Revell'in 5. seviye bir ürünü. Bakın görmüş olduğunuz gibi level 5 1'e 132 ölçekli ve boyutu görmüş olduğunuz gibi bayağı büyük. Bu yüzden ölçek çok önemli arkadaşlar. Daha sonraki videolarımda ölçeklerle ilgili dediğim gibi ciddi bilgiler vereceğim. Teşekkür ederim.